Çocuklarımıza kitap okuma alışkanlığı kazandırabilmek için öncelikli olarak onların gelişim dönemlerine uygun kitaplar seçebilmemiz lazım. Belli yaşa kadar bizler seçeceğiz. Belli yaştan sonra zaten kitap seçimlerini kendileri yapacaklardır. Peki biz o belli yaşa kadar nasıl yapacağız seçimlerimizi? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlara bakacağız. Öncelikli olarak sıfır iki yaşta çocuklarımızın ilgisini çekebilecek tarzda resimlerden oluşan nesnelerin ve hayvanların olduğu, böyle hani ilk kelimelerin olduğu diyelim, e, kitaplar ve kalın sayfalardan oluşması gerekiyor. E, yazının hiç yok denecek kadar az olduğu kitaplar seçmemiz lazım. Çünkü çocuğun e, görsel olarak desteklememiz gerekiyor. Ben oğlumun kitaplarından göstermek istiyorum size örnek olması açısından. Yayın evi hiç önemli değil. Siz kendinize uygun olan yayın evlerinden ya da kendi bütçenize uygun olan tarzda kitaplar seçebilirsiniz. Bu seçtiğimiz kitaplarda çocuğumuzla birlikte amaç bir ilkokul çocuğundaki, bir ortaokul çocuğundaki gibi kitabı bitirmek ya da tek düze bir şekilde okumak olmamalı. Çocuğumuzla duygusal anlamda orada olmamız gerekiyor. Yani amaç sadece kitap okumak değil, orada güzel vakit geçirebilmemiz lazım. Şöyle düşünelim, biz bir arkadaşımızın evine gittik ama hiç hoş vakit geçirmedik. O arkadaşımızın adı anıldığında ne hissederiz? Nasıl duygular hissederiz? Kötü duygular hissederiz değil mi? Veya da o arkadaşımıza bir daha gitmek ister miyiz? Hayır. Kitap okuma alışkanlığı da bu şekildedir. Yani çocuğumuzla o ilk gelişim çağında geçirdiğimiz hoş vakitler, yani kitapla geçirdiğimiz hoş vakitler çocuğumuzun ileride kitaba karşı pozitif olmasını sağlayacaktır. Yani kitap okuma alışkanlığını daha rahat edinmesini sağlayacaktır. Kitaplara bakacak olursak yayın evi önemli değil dedim. Siz kendinize uygun olan yayınları seçebilirsiniz. Ben e, örnek vereceğim. Çocuklarda özellikle sıfır iki yaş döneminde Dokun Hisset serisi dediğimiz kitaplar tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu kitaplar nasıldır? O gösterdiği nesne ya da hayvanın yapısını, dokusunu andıran bir parça koyuyorlar ve çocuğun o nesne ya da hayvanla ilgili bir fikir sahibi olmasını sağlıyor. Duygusal olarak onu daha iyi tanımasını sağlıyor. Mesela oyun zamanında böyle küçük bir kitap almıştık. Burada mesela çiçek var. Çiçeğin yapısını andıran böyle tırtıklı daha değişik bir yapı. Kelebeğin yapısını andıran daha kadifemsi bir yapı var. Top var burada. Topun andıran daha bir sert bir yapı kullanmışlar. Her sayfasında farklı bir nesne ve o ya da hayvan onu andıran da bir küçük parça koymuşlar. Yiğit Alp'in en çok sevdiği sayfa mesela burasıydı. Burada köpeğin kulakları daha yumuşak, gerçeğe çok yakın yine. Sincap'ın kuyruğunun daha yumuşak olması onun ilgisini çok çekiyordu.
Peki kitap okurken bu işte sincap, bu köpek şeklinde mi vakit geçireceğiz? Hayır. Mesela işte bak bu köpek nasıl ses çıkartır? Hav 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 şeklinde çocuğumuzun o an orada olmasını sağlamamız lazım. Duygusal olarak çocuğumuzun ve bizim orada olmamız lazım ki çocuk kitap okumaktan zevk alsın. Yine burada İş Bankası'nın bir kitabı var. Hareketli kitaplar dediğimiz kitaplar. Bunlar çocukların ilgisini oldukça çekiyor. İlk aldığımda mesela Yiğit Alp buradaki topu hareket ettiremiyordu. Daha sonra hareket ettirdiğini gördüğünde işte anne babalarda da böyle bir gözleri açılıyor. Aa, hareket ettirdi falan. Sizler için de güzel anılar bırakıyor aslında. Yine burada çocuk ne yapıyor? Bahçedeki çiçekleri suluyor. Buradaki nes-, dur, halkayı, daireyi hareket ettirdiğinde. Bu şekilde buradan aa bak burada ne çıkmış filan şeklinde çocuğumuzun ilgisini çekebiliyor. Yine burada bir tane daha Dokun Hisset serisi Pearson kitap yayın evinin kitaplarından birisi. Burada da hayvanların olduğu kitap var. Yine burada mesela inek var. İneğin yapısını andıran bir kumaş kullanmışlar. Balığın yapısını andıran, geminin biraz daha sert bir kartonu desteklemişler. Çocuğun ilgisini oldukça bunlar çekebiliyor. Çocuğumuzun gece yatarken özellikle uykuya geçişi biraz daha hızlandırmak, belli bir düzene oturtmak açısından biz bu İyi Geceler kitabını okuyorduk. Bu kitabı okuduktan sonra bir beş dakika sonra falan Yiğit Alp uykuya geçmiş oluyordu. O zamanlarını hatırlıyorum. Burada da mesela iyi geceler arı, iyi geceler ağaç şeklinde bütün nesnelere iyi geceler diyerek çocuğun uykuya geçmesini sağlıyorduk. Aynı zamanda burada da yine Dokun Hisset serisi e, kitaplarından yapıyı, mesela tekerleğin yapısı biraz daha burada farklı bir e, plastik şeklinde bir kumaş kullanmışlar. Onu andıran. Çocuk ne yapıyor? Nesneler hakkında bilgi sahibi oluyor. Neşeli Saklambaç kitabı. Bu kitapta nesne sürekliliğini sağlamak amacıyla güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Nesne sürekliliği nedir? Mesela çocuğunuza bir top gösterirsiniz ve onu belli bir yaş seviyesine kadar yastığın arkasına koyduğunuzda onun kaybolduğunu sanar. Ama belli bir yaştan sonra ne yapar? Onun orada olduğunu bilir. Yani kaybolmadığını bilir. Anne, çalışan anneler için özellikle hani diyoruz ya ben gidiyorum geri geleceğim. Çocuğunuzun sizin o e, hatta bu e, gelişim dönemi desteklemek amacıyla da C E oyunları oynayın derler uzmanlar. Neşeli Saklambaç da bunun gibi onun o gelişim dönemini destekleyen tarzda bir kitap. Mesela burada işte bulutların arkasında kim varmış? Aa, işte helikopter. Kapatıyoruz. İşte C E ya da burada varmış şeklinde. Oradaki yani kapansa da onun e, orada olduğunu e, Bilmesini sağlıyor. Yine burada, burada kim var acaba? İşte kaplan şeklinde e, gelişim dönemini destekleyen bir kitap. Bunu da biz bayağı oynamıştık. Yine çocuğumuz böyle e, emeklemeye başladığında, yüzüstü yattığında işte e, televizyona bakmak ya da işte farklı şeylerle uğraşmak yerine alternatif olarak e, şöyle maket olan bir tane kitabımız var. E, burada da yine Dokun Hisset serisi var. Mesela bulut var. Bulutun yapısı farklı. İşte burada ne var? Telefon var. Telefon tuşları farklı. Çocuğumuzun ilgisini çekebilecek tarzda bir makete dönüşüyor. Bu da yine çocuğunuzun zevk alacağını düşündüğüm kitaplardan birisi. Peki üç, iki, sıfır iki yaşta bu tarz kitaplar seçeceğiz. Peki üç altı yaş döneminde nasıl kitaplar seçmeliyiz? üç altı yaşta artık çocuğumuz ben merkezcilikten çıkmaya başlıyor. Ben merkezcilik dediğimiz olay e, sizlerde de olmuştur e, genellikle. Diyelim ki bir akrabası işte dedesiyle konuşuyor. Diyor ki bak diyor ben diyor oyuncak aldım dede diyor görüyor musun diyor telefonda konuşurken dedesinin o oyuncağı gördüğünü sanıyor. Yani dünyanın kendi, kendi etrafında döndüğünü düşünüyor sadece. Ama üç yaşından sonra artık kendisinden farklı insanların da olduğunu, o dünyanın sadece kendi etrafında dönmediğini yavaş yavaş ayrımına varmaya başlıyor. Empati yeteneği böyle yavaş yavaş kımıldanmaya başlıyor diyebiliriz. Kesinlikle tam anlamıyla oturuyor demiyoruz. Yani çocuk yavaş yavaş ne yapıyor? Karşı tarafın duygularının olduğunu, onun ne hissettiğini biraz biraz anlamaya başlıyor. Peki biz ne yapacağız bu dönemde? Çocuğumuzla okuduğumuz kitaplarda o olay örgüsünü, o hikayenin içinden çocuğumuzun kendisini o hikaye kahramanının yerine koymasını isteyeceğiz. Sen olsan ne yapardın, nasıl davranırdın şeklinde e, sorular sorarak onu düşünmeye ne yapacağız? Yönlendireceğiz. Çok e, doğru düzgün cevaplar vermesini beklemeyelim ama e, ne yapacağız? Yine biz onu teşvik etmemiz onun gelişim açısından iyi olacaktır. üç altı yaş döneminde de Yiğit Alp'in birkaç kitabından Üç Kedi Bir Dilek diye bir kitabımız var mesela. Bu kitapta da resimlemesi oldukça güzel. Yine arkadaşlığı anlatıyor ve üç altı yaşta çocuklarımıza ahlaki değerleri ve toplum değerlerini verebilmemiz lazım. Tam anlamıyla değil. Yavaş yavaş çocuğumuza artık toplum değerlerini ona verebiliyor olmamız lazım. Bu kitapta da mesela arkadaşlığı anlatan bir kitap. Üç tane kedimiz var. Piti Pati Pus diye. Oldukça güzel bir hikayesi var. Resimlemesi de oldukça güzel ama Gördüğünüz gibi sayfalardaki resim ağırlığı daha fazla, yazı daha az. Ee, çocuğumuza burada da arkadaşlar anlatan güzel bir kitap olmuş. Yine e, bu da Saniye Hoca'nın e, kitaplarından birisi, Sana Kek Yaptım diye. Bu kitabı o ilerleyen dönemlerde sayı sayma becerisini geliştirmek adına da kullanabilirsiniz. Hatta Yiğit Alp üzerinde resim yapmış burada biraz. Ee, burada da babasıyla kek yapan, kuzeni ve babasıyla birlikte kek yapan e, iki tane çocuğu hikayesini anlatıyor. Yine resimler fazla, yazılar az şekilde çocuğun gelişimini destekliyor. Crescendo diye bir tane kitabımız var. Bu da müziği anlatan, müziğin değerini anlatan bir kitap. Bunun da resimlemesi biraz daha farklı ve aslında e, çocuk kitaplarını ben yetişkinlerin de okumasını tavsiye ediyorum. Çünkü e, çok farklı yerlere dokunabiliyor. Çok güzel mesajlar veriyor. Bu kitap da benim için öyle diyebilirim. Yine bu kitapta tavsiye ederim. Bu kitapta biraz daha ezber bozan bir kitap. Kim Korkar Kırmızı Başlıklı Kızdan. Hep bizim çocukluğumuzda kırmızı başlıklı kız işte hikayesi hep korkutucu olarak anlatılmıştır. İşte bir elma vardır, onu yiyordu filan şeklinde. Çocuklarımızın başlığında bile artık e, olumsuz mesaj vermemeye çalışılıyor, gayret gösteriliyor. Oldukça güzel gelişmeler bunlar. Bu kitapta da bir tane yavru kurtun ormana tek başına gitmek istiyor ve annesi ona işte bir testten geçiriyor gitmesi için hazır olup olmadığını. Yine bu kitapta da gördüğünüz gibi resimler ağırlıklı, yazı az şeklinde, resimlemesi de oldukça güzel. Yine çocuklarınıza bu tarz kitaplarda alabilirsiniz. Dediğim gibi yayın evi, kitap seçimi size kalmış. Sizin uygun gördüğünüz kitaplar olabilir. Ama bu kitapların hepsini tavsiye ederim. üç altı yaş döneminde de bu şekilde dedik. Ama şunu da söylemek istiyorum. Çocuğunuza ilk kitap okumaya başladığınızda, özellikle bu dönemlerde üç altı yaş döneminde çocuğunuz belki bu kitabı bitiremeyebilir. Yani kalkıp gidebilir, farklı şeylerle ilgilenebilir. Çünkü dikkat süreleri oldukça az. Biz ne yapacağız? Çocuğumuzla okurken gerekiyorsa bir sayfa okuyacağız. Ama demin de söylediğim gibi duygusal olarak orada olacağız. Çocuğumuza mesela diyeceğiz ki sen o yavru kurtun yerinde olsaydın ne yapardın? Ne hissederdin? Onun duygularını anlamaya çalışacağız. O kendisini yavru kurtun yerine koymaya çalışacak. Ee, belki e, bir sayfa okuyacaksınız ama çok güzel vakit geçireceksiniz. Yani tamamını okumak için hızlı hızlı okuyup çocuğunuzun e, kitaba karşı e, olumsuz bir tutum gelişmesine sebep olmayın. Mutlaka onun eğlenmesini, öncelikli olarak kitapla vakit geçirirken eğlenmesini sağlamanız lazım.
Peki daha sonraki ilkokul döneminde nasıl olacak kitap seçimi? İlkokul döneminde biraz daha böyle macera ağırlıklı, espri ağırlıklı kitaplar çocukların daha çok ilgisini çekiyor. Bu yaş döneminde çocuğumuzla birlikte e, herhangi kütüphaneden de çocuğumuza kitap alabiliriz veya da bir kitapçıya gidip oradan istediği tarzda kitaplar da alabiliriz. E, hiç müdahale etmeyeceğiz demiyorum. Absürt tarzda kitaplar tabii ki seçebil-, seçerse hani onu yönlendireceğiz ama biraz daha ilkokul çağında onun kendi zevkleri doğrultusunda, kendi istekleri doğrultusunda kitaplar seçmesine fırsat verebiliriz. Bizlerin bir de şunun olması gerekiyor. Kitap okuma alışkanlığıyla zorunlu kitap okuma arasında fark var. Yani okullarda verilen listeler var ve bu listeler biraz genel geçer listeler. Bizler bu listeler doğrultusunda eğer çocuğumuza kitap okuma alışkanlığı kazandırmaya bir çabamız varsa yanlış yapıyoruz. Çünkü o listeler demin de söylediğim gibi biraz daha genel geçer. Belki çocuğunuz oradaki bir kitap hoşuna gidecek, okuyacak onu ama diğerleri hiç hoşuna gitmeyecek. Veya da sınıftaki bir çocuk o, o listenin tamamı hoşuna gidip hepsini okumak ister ama sizin çocuğunuz okumak istemeyebilir. Yani demin söylediğim gibi kitap okumak alışkanlığıyla zorunlu kitap okumak birbirinden çok farklı. O yüzden çocuğumuz bırakın kendi zevki, kendi isteği, to-, ta-, isteği doğrultusunda kitaplar seçsin ve okusun. Yani sürekli aynı tarz okuyor diye söylenmek doğru bir şey değil. Demek ki onun tarzı o. Sizler sevmediğiniz bir yemeği yiyebilir misiniz? Hayır. Ne yaparsınız? Sevme, sevdiğiniz bir yemeğe, ya canım şunu çekti yapayım da yiyeyim diye düşünürsünüz değil mi? Çocukların, çocuklar için de bu kitap okuma alışkanlığı böyledir. Bırakın belli süre aynı tarz kitaplar okusun. Daha sonra zaten yaşının gereği, e, farklı, e, tarzda kitaplar da okumaya başlayacaktır. Yani zaten siz ona müdahale ettiğinizde o kitapları okumayacağı gibi kitap okumaktan da soğuyabilir. Kitap tavsiyeleri, e, bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Yine sormak istediğiniz soru olursa, e, yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.